Gerçekten de herkesi kucaklayacağız. Gerçekten de hiç kimseye kötülük yapmayacağız. Böyle bir niyetimiz zaten yok. Çünkü biz insanız, insanın ne olduğunu biliriz. O bağlamda söylüyorum. Dertlisiniz biliyorum. Ciddi sorunlar var biliyorum. Ama sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sakın ola ki Türkiye güçlü ülkedir. Sadece yönetilmiyor Türkiye. Temel sorunu bu. İnşallah Türkiye'yi çok güzel yöneteceğiz. Adaletle yöneteceğiz. Ahlakla yöneteceğiz. Bilgiyle yöneteceğiz. Birikimle yöneteceğiz. Liyakatle yöneteceğiz. Ve herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Türkiye böyle. Ama 7 milyonda yurt dışında çalışan vatandaşlarımız var. Yıllardır oradalar. Çalışıyorlar, alın teri döküyorlar. Kimisi işçiliği bıraktı, iş dünyasına geçti. Büyük şirketleri var, çalışıyorlar, üretiyorlar. Bazen birikimlerini Türkiye'ye gönderiyorlar. Otomatik bilgi paylaşımı anlaşmasını AK Partililer imzaladılar. Yani hükümet imzaladı. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın birikimleri ilgili ülkelerdeki, yani çalıştıkları veya bulundukları ülkelerdeki maliye bakanlıklarına bildirilecek. Bildirilmeye başlandı. Yakında bu 7 milyon yurttaşımızın büyük bir kısmı Fransa'nın, Almanya'nın, İtalya'nın, İngiltere'nin, Hollanda'nın vergi daireleriyle muhatap olacak. Çoğu vergi vermediniz diye ayrıca ceza ile karşı karşıya kalacak. Hükümeti defalarca uyardık. Önce yurt dışındaki vatandaşlarımızı uyarın. Bakın pandemi süreci var, bunu da gerekçe gösterin. Bunu derhal uygulamaya koymayın. Belli bir süre geçsin, ondan sonra uygulamaya koyun dedik ama yapmadılar. Sadece ben yapmadım bu uyarıyı. Allah'ı var. Temel Bey de yaptı, Sayın Karamollaoğlu. O da ifade etti. Yapmayın etmeyin dedim. Orada insanlarımız ceza ödeyecekler. En azından hazırlıklı olsunlar. Neyi nasıl yapacaklarını çağrıldıkları zaman hazırlıklı bir şekilde ilgili vergi dairesine gitsinler. Ama bu da olmadı. İnşallah ciddi bir sorunla karşılaşmazlar.